Kanalımın ilk videosundan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, yani kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Bu arada e, yani biraz heyecanlıyım açıkçası. Bir de biraz sessiz konuşuyorum. Kusura bakmayın, kardeşim uyuyor. <clears throat> Aslında eski bir kanalım vardı arkadaşlar. Tabii o kanal artık büyümüyordu, yani yürütemiyordum. O yüzden yeni bir kanal açmak gereği duydum ve ben de böyle bu kanalı açtım. Hemen şöyle şunu atıp şöyle ortaya yol açmak istiyorum. Bu ortaya gidelim. Bu arada artık lütfen arkadaşlar, yani size şöyle bir söz vereyim arkadaşlar. Yani kanalımız bin abone olduğunda facecam'li video gelecek. O yüzden bin abone yoluna ilerlememiz lazım. Yani bin abonede facecam video açıyorum. Tabi onu ayarlayacağım artık o zaman. Bu arada arkadaşlar size şöyle şey demek gerekir. <laughs> Abi zor oldum ya, zor oldum. Şöyle, şöyle demek gerekirse eski kanalım aslında iki yüz otuz iki abonelerde bir şeylerdi yani. Ama işte şu an yeni bir kanal açma gereği duydum. Çünkü kanal büyümüyor, yani hiçbir videom izlenmiyordu. O yüzden bu kanalı arkadaşlar büyütebilirsek çok mutlu olurum. Yani sizin de like'larınızı, yorumlarınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Orada kardeşim uyuduğu için dediğim gibi arkadaşlar sessiz olmak zorundayım. Artık her hafta böyle her hafta sonları videolar gelmeye çalışacak arkadaşlar. Artık direkt her hafta sonu size garanti verebilirim video geleceğine. Zaten ara tatil zaten e, böyle yarı yıl tatiline geleceğiz arkadaşlar. O zaman da bayağı videomuzu atmaya çalışacağım. Bu arada biraz F P S'im düşük yani bilmiyorum. Genellikle kötü oynayabilirim yani çok kusura bakmayın. <clears throat> Ya bu arada boğazıma bir şey takıldı. <clears throat> Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yani e, yeni bir kanal açtım. Bunda biraz devam etmek istiyorum. Böyle güzel videolar gelmeye çalışacak arkadaşlar. Genellikle Bedwars tarzı atacağım. Bu arada Sonoyuncu full Bedwars atacağım arkadaşlar hatta direkt. Çünkü genellikle benim oynadığım başka bir şey yok yani. Minecraft videosu gelmesi istiyorsanız arkadaşlar bilmiyorum yani. Çok gelmeyecek. Bu arada adamlar kaç kişi geliyor kanka? Kaç kişisiniz? Yapmayın ya. Adam elli kişi geliyor lan. Telifli değildir inşallah. Ya telifli müzik değildir değil mi ya? Adamı da aldık, tamam. Bloğum kalmadı bu arada. Adam ne yapıyor abi? Vurduk ama adamı alamadım. Alk. Çok az canım kaldı bu yalnız. Yalnız bu arada mavilere gitmemiz lazım. O sırada ben de mavilere bir yol almak istiyorum. Neyse kanka zaten siz gelmişsiniz bana. Güzel. Aa düşüyorduk. Şuraya kapatalım. Şuraya bir yukarı çıkalım kanka. Hop düşüyorduk. Adam T N T aldı sanırım. Lan.
Allah bu adam ikide bir ölüp duruyor ya. Aa, vuramıyorum. Eğim kayıyor bir türlü. Bilmiyorum, eğim kayıyor biraz. Zaten maviler iki kişi kalmış. Onların bedi kırılmış kanka. Yani neyse, şimdi bir şey demeyeceğim. Çok kusuruma bakmayın. Ee, şöyle zaten chest'e falan koymuştuk. Yani bir keskinlik basıp hemen mavilere şu an gitmem gerekiyor. Keskinlik güzel. Şimdi mavilere güzel bir rush atmak istiyorum. Zaten maviler elenmiş. Kırmızılar da şey gitmiş. Sarılar. Sarı dört kişi. Ee, sarılara şu an bir rush, güzel bir rush atmam lazım. Adamlar zorlayacak gibi duruyor. Bu arada mouse'um Razer, yani soranlar olursa falan diye söylüyorum. Razer DeathAdder V iki Mini. Niye mini aldım bilmiyorum. Yani en ucuz modeli buydu aslında. En güzel, kaliteli falan. Bize iki tane daha lazım şu an. Bir tane, bir tane varmış. Çok güzel, hemen şuradan. Şimdi bir şunu basalım. Şöyle güzel eşyalarımızı bastık. Lan onu niye bıraktım? Sessiz konuşuyorum. Kusura bakmayın. Hop şuradan şöyle koyalım. Hop canımız gitmeden aşağı inelim. Zaten yarım kalbim gitmiş. Şuradan e, hiçbir şey, herkes sömürmüş zaten şurayı. Bu arada artık dediğim gibi her hafta sonu arkadaşlar video çekmeye çalışacağım. Yani siz de like yorumlarınızı eksik, eksik tutmayın yani arkadaşlar. Sarılar biraz bedi kırılmış zaten. Bizim bedi kalmış. Sarıların bedini kırmaya gidecektim zaten. Şu an kazma kürek aldım. Ay, kazma kürek ne ya? Kazmayla balta aldım. Bu arada e, kanka hmm. Biliyor musun kanka, ben de görmemiştim. Üstten gideceğim, adam şimdi bana vurmasın. Kanka kaç kişi geliyorsunuz ya? Kanka yardım edin. Tamam beyler, üç üç kişi geldi bize. Kanka nereye gidiyorsun? Kanka dur. Ah. Ne? Evet geldik şimdi. Bu arada daha demin o kadar dandik bir şey oldu ki abi, inanamıyorum ya. Adam yere atarak öldürebilir mi ya? Of, çok gıcık oldum şu an. Hemen kazmayla küre, ay, kürek ne ya? Kazmaya baltaya ihtiyacımız yok zaten. Sarı bir kişi abi. Kırmızı da iki kişi. Of çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben bede biraz tuzak basacağım. Yani bilmiyorum. Hadi deneyelim. Oh, bakalım bedimize biraz tuzak basalım şöyle. Güzel. Lan, lan. Sen nereye geldin oğlum sen? <laughs> Ya Allah'ım ne yaptım ben ya? Adam bizi kırıyordu ve kırmızı bir kişi. Güzel. Kırmızı da gider zaten şimdi. Ben şunun hepsini alalım şöyle bir. Bir tane daha mı alsam, yok ya.
O da zaten kırmızı da şimdi alırım herhalde. Şunları bir atalım şöyle, tamam. Şimdi kırmızı geldi an. Bir fireball'umuz var zaten. Kırmızı bir yerde saklanıyor diye tahmin ediyorum. Ortadan biraz zümrüt alıp ona bakmak istiyorum böyle pusuladan falan. Pusula biraz ihtiyacım, yani işimize yarayabilir. Kanka hadi. Şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın ses konuşuyorum. Yani öyle olsun işte. Aa, kanka önüme koyuyorsun yalnız. Pusula aç diyeceğim de. Adam fark etmez değil mi? Ee, bir saniye. Pusula galiba iki tane değil mi? İki zümrüt aynen. Şu ortaya hemen bir zümrütlere gelirse. E, tamam geldim. Pusulayı lan. Heh. Sene adama pusulayı açtık. Bu arada adam hareket ediyor. Hareket halinde. Şurada. Evet adam orada. Böyle bir fire, fireball jump falan yapmaya deneyeceğim. Veya bilmiyorum. Kanka buradan da yol var ya. Güzel dokuz tane. Şimdi adama hemen bir e, böyle bir rush'ımızı atalım. Oradan sonra solo gireceğim. Adamın şu an nerede olduğunu biraz biliyorum sanki. Adam bedin içinde saklanıyor. Bedi biraz patlatalım şöyle. Ezvin. Bruh. O zaman biz diğer maçtan devam edelim. Arkadaşlar diğer maçı girmedim. Yani video sekiz dakika olmuş zaten. Yani güzel bir video oldu aslında kanalımın ilk videosu olarak. Yani daha eğlenceli, daha böyle e, sesli, böyle ne bileyim, daha eğlenceli videolar gelecek arkadaşlar. İlk videomuzdu. Neyse arkadaşlar, o zaman ben videoyu burada kapatıyorum. Seviyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.